Güzel bir pazar sabahından herkese merhabalar. Bugün pazar, hava biraz yağışlı. Bu nedenle öğlene kadar evde zaman geçirmeyi planlıyorum. Bu nedenle kahvaltı hazırlığı öncesinde buzdolabımdaki meyveleri kontrol ettim ve cennet hurmalarının gerçekten kötü durumda olduğunu fark ettim. Çok yenebilecek durumda değiller, çok yumuşamışlar. Ben de cennet hurmasından güzel bir tatlı ya da ara öğün gibi bir şey yapmayı planlıyorum bu aşamada. Gördüğünüz üzere o kadar yumuşamış ki cennet hurmaları kabuğunu soymaya çalışırken bile direkt kabuğundan ayrılıyor. Beni hiç yormadı sağ olsun bu aşamada. Daha sonra bir yulaf ezmesi eklemek istiyorum içine. Aslında bu yulaf ezmesini biraz çekip iyice un kıvamına getirebilirdim ama zaten bu ince öğütülmüş olduğu için gerek duymadım. Burada güzel bir şekilde karıştırmaya çalışıyorum. Cennet hurmasıyla yulafı. Zaten cennet hurması çok şekerli bir meyve olduğu için ekstra bir şeker katma ihtiyacı duymadım ben. Daha sonra içerisine 2 tane yumurta ekliyorum. Evet, kabukları her yere saçılıyor sağ olsun. Daha sonradan da biraz kabartma tozu ekliyorum. Daha önce yapmış olduğum hamur işlerinden kalan kabartma tozunu ekliyorum. Yani ekleyeceğim inşallah. <laughs> Şu an ekliyorum. Daha sonra karıştırmaya devam ediyorum. Biraz cennet hurmasının yapısı farklı olduğu için karıştırırken biraz sorun çıkartıyor ama çok da problem yaşamadım. Burada daha önce aldığım nohut unu vardı. Biraz daha protein oranı yüksek, karbonhidrat oranı düşük. Bu nohut ununu ekliyorum. Biraz daha hafif yoğun kıvamlı olsun diye. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Bugün pazar olduğu için öğleden sonra dışarı çıkacağım. Öğleden önce biraz evi toparlayacağım. Buzdolabımı düzenleyeceğim. Yemeğimi yapacağım. Daha sonradan çıkacağım. O yüzden sabah bu tür işlerimi halletmeye özen gösteriyorum. Burada kakao ekliyorum. İnternetten bakmış olduğum tarif videolarında cennet hurmasıyla kakaolu bir şeyler yaptıklarını gördüm. O yüzden kakao ekleme ihtiyacı hissettim. Burada karışım biraz daha homojen hale getirmek için makineden geçiriyorum. Burada da benim kedimi görüyoruz. Ben bütün bunları yaparken kendisi bir o yandan bir bu yana yuvarlanıyor. Artık cennet hurmalarıyla yapmış olduğum ara öğün bitti. Onu fırına gönderirken bir yandan da akşam yemeği hazırlığına başlıyorum. Daha öncesinde teyzemin sarıp gönderdiği lahana sarmaları, kıymalı lahana sarmalarıyla annemin daha öncesinde kurduğu domates püresini birleştirerekten güzel bir akşam yemeği hazırlıyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere don olan salçaları hazırladığım salçalı tereyağlı, salçalı demeyelim de domatesli tereyağlı suya ekledim. Şimdi burada kahvaltı hazırlığına girdim artık. Saat 12'ye doğru gelmeye başladı ve ben acıktım.
Burada ilk olarak güzel iki tane sandviç yapmak istiyorum. Sandviç yapabilmem için de ilk olarak avokado sosunu hazırlıyorum. Ben avokadoları önceden sipariş veriyorum birkaç tane çünkü genelde geldiklerinde kart oluyor. Yumuşamalarını bekliyorum. Bu bekleme sürecinde de herhangi bir avokadosuz kalmamak için daha öncesinde sipariş veriyorum ve yumuşamalarını bekliyorum. Burada avokadoları güzel bir şekilde eziyoruz. İlk olarak kaşıkla ezmeye çalıştım. Fark ettiyseniz sanki bulaşığı elimde yıkıyormuşum gibi bulaşık çıkmasın diye. Ama daha sonradan ezemediğini fark ettim ve çatala geçtim. Daha sonra içerisine biraz zeytinyağı ekliyorum. Tabii ki avokado sosunun olmazsa olmazlarından limonu ekliyorum. Güzel bir şekilde sıkıyorum. Limon sıkacağını çıkartmaya üşendiğim için gayet güzel elimde sıkıyorum. Geri kalan limonu da buzdolabına bu şekilde gönderiyorum. Bir tane tabii ki çekirdek kaçmış. Niye kaçmasın ki? Kaçması gerekiyordu. Daha sonra tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Ve bunu karıştırıyorum. O tatsız tuzsuz avokadodan efsane bir avokado sosu elde etmiş oluyorum. Her şeyde kullanabilirsiniz. Salatalarda dahil. Daha sonra 4 dilim ekmek çıkartıyorum. 2 adet sandviç hazırlayacağım. Burada da benim güzeller güzeli kidomu görüyoruz. Her şeyi koklayan. Hazırlamış olduğum avokado sosunu üstlerine sürüyorum. Gördüğünüz üzere. Evet, biraz sosu az geldi ilk ekmeğin. Daha sonradan avokado sosunu buzdolabına kaldırıyorum. Peynir çıkartıyorum. Burada peynir ekleyeceğim. Ekleyebilirsem. <laughs> Biraz zor. Evet, burada ek peynir almaya çalışıyorum. Sıfır açılan kutularda gerçekten peynir almak çok zor. Büyük bir başarı istiyor. Neyse ki ben peynirimi alıyorum. Daha sonradan kendi hazırlamış olduğum böyle ufak sosumsu bir şey var. Kurutulmuş domatesleri bir kavanoza alıyorum. Üstüne zeytinyağı, biraz da sirke ekliyorum. Kendi oluşturmuş olduğum sosum oluşuyor. Kurutulmuş domatesler hem yumuşatmış oluyor hem de tadı böyle çok güzel oluyor ve her şeyde kullanabiliyorum. Siz de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. En sonunda hindifeme koyuyorum ve sandviçlerim hazır oluyor. Sabah kahvaltım bu şekilde, yanına yeşil zeytin çıkarttım. Bu da sabah dışarıdan söylemiş olduğum kahve. Americano çok sevdiğim için sürekli dışarıdan kahve söylüyorum. Ne yazık ki. Sandviçin içi de bu şekilde.
You ever stop to think that You that vision of I don't know, man.
Güzel bir kahvaltı oldu bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
There's something to that vision. I